Səhərdən beri telefon çalıyor. Bakın görün kim bu. Alo, kim? Evet, ben polis. Ne istiyorsunuz? Bir insan köyü patlatmak istiyor. Sen onu yenip yensen seni bir sürü elmas veririm. Tamam tamam, onu yeneceğim. Bir dakika dinleyelim. Alo, ne istemiştin? O nerede yaşıyor şimdi? Kalede, sizin kalede kalıyor. Tamam. Şunu koyayım şuraya. Koyak şuraya. Evet. Bir tane zenginim ben. Kılıncım mılıncım yok. Nasıl yeneceğim? Bakayım. Alo, ben nasıl yeneceksin? Ben onu nasıl yeneceğim? Senin evin karşısına zırh, kılıç, elmas kılıç ve ok koydum. Onlarla onu yenebilirsin. Tamam. Şunu şuraya koyalım. Şimdi bize lazım olan eşyalar götüreyim birinci. Bana kazma lazım olabilir orada. Sonra zırhımı giyineyim. Sen yağmur fena yağıyor. O durdurmalıyım. Bu yağmurda durduracağım bunu. Durdurmak zor olacak. İnsan durdurmak çok zor olacak. Şimdi bunu buraya çekeyim. Şunu takayım. Bunu da giyineyim. Bunu da. Dedi ki çölde karşıda varmış. Evet. Elmas kılıç ve yayın. Şunu da buraya getireyim. Kale dedi. Bu kale mi? Kale de bir şey dedi. Bu kapı açılmaz. Ha, bu kapı açılmayacak. O yüzden şimdi topraklar aldım. Buraya çıkmak için xeyli toprağım var. Şimdi buraya çıkacağım. Bir merdiven yaparak. Şimdi buraya ve buraya koydum. Buranın en zengin insanı benim. O yüzden polisler bile beni veriyorlar. Bunu şuraya koyayım. Ve çıkayım. Bunu şuraya. Şunu.
Şunu da şuraya koyalım. Evet, çıktım. Polis de yok. O yüzden ben tek başıma yeneceğim. Demeli. Oh be, geldim ahırı. Ne? Aşağıya inelim. Şimdi şuradan böyle gelelim. Gelelim. Siz de kimsiniz? Korumalar mısınız? Ne? <laughs> Ne koruma mı? Hayır. Seni yenirim lan. Ne var? Ok da bizde. Bir tane vuralım. Ömer bir şey verdi. Öyle bildi sanki. Sana el çekeceğim. No, seni öldüreceğim. Ona nasıl geçeceğim? Tez ol söyle. Biliyorsun ne var? Evet. Şunu buraya tıkalım. Geldim. Aa, sen de kimsin?
Ben burayı kırıp elmasları vermesiniz köyü dağımdağıt edeceğim.
Ama sen yenmezsen 10 puanı.
Sen kimsin beni yenersin lan?
10 puanı lan.
Ah, öldüm.
Kazandım. Oh ve şimdi bu elmasları tez kırmalıyım. Yani bunları kırayım ki TNT elmas dedim taşıp bunları kırmalıyım. Yoksa bu bura patlatabilir. Sen bir de burada daha bura patlatacaksın. <laughs> Buraya kırdık. Evet beni yaşasın. Kazandım. Ama polisler yok ki. Bana kim bir şey verecekti? Anlamadım ki ben de. Evet, şu çakmak. Ve çıkabilirim artık. Evet. Şuranı da parlayalım. Evet. Şimdi evime gidebilirim. Şimdi bu şeyleri de buraya koyalım. Polis de gelip götürür. Bunu da buraya koyalım. Buraya da. Bunlar oradan bulmuştum. Ben benim evimde ne işim var senin? Şimdi bunu da şuraya koyayım. Şimdi polis sen diyeyim görünüm elmasları nereye koymuş. Telefonumu götüreyim. Ala polis bey, elmaslarımı nereye koydunuz acaba? Ne tarlanın o bizi kenarında mı? Arkasında. Anladım. Koyayım. Arkasında elmaslarım varmıştı.
Kapını örtelim. Tarlalı bir köşe biçelim, biçelim. Çiftçiye gidelim. Köylüye yardım edelim. O sandık. Buldum görse. İyi ki buldum. Da burada olsun. Evet, buradaymış. Elmaslarımı aldım. Yuhu. Elmaslarımın hepsi bitti. Ya var oldum. Yeni elmas kazandım. Yeni. Şimdi şunları şuraya koyayım ve uyumaya gideyim. Sağ olun ve abone olmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı, like atmayı unutmayın. Bunun kimi. Ve güle güle.